Değerli dostlarım merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar, hürmetler sunuyorum değerli dostlarım. Ben Yüksel Duymaz. Sizleri iki bin metrekare olarak bu ana yola sıfır olarak bir arsa tanıtım yapıyorum. Arsamız iki bin metrekare, bu ana yola sıfır olan yer, bu minibüsün ve arabaların olduğu yer köşe parsel değerli dostlarım. Kuyucak ilçe merkezine giriş ve çıkışın ana yolun üzerindeyiz. Burası bölünmüş yol değerli dostlarım. Bu ana yola giriş, burası çıkış, ilçeye giriş çıkış yerleşimi alanın içerisindeyiz. Değerli izleyenler, bu arsamız satılık. Fiyatı gayet makul bir şekilde videolarımızın alt açıklama kısımlarını yazacağım. İhtiyacı olan, yatırım yapmak isteyen bu arsaya tavsiye ediyorum değerli dostlarım. Arsamız kesinlikle ve kesinlikle köşe başı. Arsamız bu araçlarımızın olduğu yer, burası sokak yolu, burası da cadde olarak caddeye sıfır cephe. Konut ve ticari imarlı bu arsamız değerli arkadaşlar. iki bin metrekare arsamız değerli arkadaşlar. Fiyatı ucuz, ticari ve konut imarlı arsamız değerli izleyenlerim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Neredeyiz konum olarak? Aydın Kuyucak ilçemiz nerede değerli dostlarım? Bilmeyenlerim için söylemeye gereği duyuyorum. Nazilli'nin yan tarafı. Hemen elli metre altımız Ankara Aydın yoluna elli metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Nazilli'nin yan tarafı Kuyucak ilçemiz. Nazilli ile aramız beş dakika bir mesafe. Biliyorsunuz birçok arsa ben buradan tanıtım yaptım, çekim yaptım. Benim çekim yaptığım yerler kalmıyor. Anında satılıyor. Fiyatları uygun ve hesaplı olan yerleri sizlere tanıtım yapıyorum. Evet. Ticari ve konut imarlı arsamız ilçemizin giriş ve çıkış ana yoluna cepheli bir arsamız satılık. Beni izlediğiniz için teşekkürlerimi arz ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. Aydın'dan sevgiyle, saygıyla hürmetlerimi sunarken lütfen kanalıma abone olun. Hoşça kalın değerli izleyenlerim. Allah'a emanet olun.
Hızlan hızlan. Sonra topla, sonra sonra ya. Sonra topla, sonra. Çal çal çal. Çal çal.